Hepinize merhabalar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Ben Oyun Kanalı ve bugün sizlerle arkadaşlar hem robot avını oynayacağız hem de dükkandaki bir mega kutu getirmiş Supercell, onu açacağız. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce 2 dakikanızı alacak. Hemen bir kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve hemen mega kutuyu açarım. 6 yazdı. Bence arkadaşlar aksesuar verecek. Aksesuarım bayağı bir çok. Ve Piper!
Sugar and spice.
Oo, hiç beklemiyordum be. 38. karakter Piper çıktı.
Bless your heart.
Çok iyi ya. Piper çıktı. O zaman bir sonraki hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar ben Brawl Stars'a pek girmiyorum. Günden güne giriyorum. Muhtemelen karakter çıkmasının sebebi oyuna girmemişim olabilir. Hiç girmiyorum oyuna. O zaman bu mega kutuyu da açalım ve bir yazdı ve büyük bir ihtimal aynen öyle. Güç puanı. Bence arkadaşlar güç puanı getirmeleri hiç güzel olmamış. Çünkü böyle giderse arkadaşlar, yani mega kutudan niye bir yazsın ki arkadaşlar ya? Çok saçma. Evet arkadaşlar, yükleme ekranı sesi de böyle.
Time to get constructive.
Ne açılıyor lan? Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Görev değiştire basıyorsunuz. Şimdi bak, ben bunu yapmadım diyelim. Değiştire basıyorsunuz. Ve arkadaşlar böyle bir görev geliyor. Çok güzel bir şey bence. O. Yeni yıldız gücü çıkmış. Bunu alalım. Alet kutusu. Sonra çıkar mıkar üzümü aksesuar ve 5 geldi arkadaşlar. O Albay Ruf. Albay Ruf arkadaşlar, geçen videolardan izleyenler hatırlamıştır. Albay Ruf'u da çıkarmıştık. Evet arkadaşlar, bu da sanırsam 4. hesabımıza girdik. Aa, hepsi de 495'te kalıyor. Aa, ben şu buralara bir şey yazmayı unuttum. Ne yazayım? Mose çok iyi arkadaşlar. Siz de Mose'yi yazarsınız sevinirim.
Oo, güç puanı verdi. Güzel. Ay, pardon, güç katlayıcı verdi. Evet arkadaşlar, bakalım bu hesabımızda da.
Triangulation rocks the nation.
Bu hesabımız çok iyi bir hesap ya. Birinci ilk videomda Lola çıkarmıştık.
Glitz and glamour. Raspberry Crush.
Sonra Lu çıkarmıştım.
I got the sauce.
Çok güzel bir hesap bu. Buraya da hemen Mose'mizi yapıştıralım. Evet Moe. Abicim Mose. Evet arkadaşlar. Supercell her şeye zam getiriyor. Bir hediyelere zam getirmiyor arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, bu da son hesabım.
Another round?
Bu hesaba bir şey çıkar ya, hissediyorum. Oo, bir büyük kutu, bir küçük kutu. İlk önce küçük kutuyu açalım o zaman. Şuraya Mose yazdıktan sonra tabii. Bir şey çıkmadı. Mega kutu bro, senden ümitli. Çık bir karakter ve altın. İkinci karakterimiz ne? Oo, El Primo.
El Primo.
Çok kötü geldi. Ama olsun arkadaşlar, yine karakterimiz geldi.
El Primo.
Her neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Piper ve El Primo'yu çıkarttık 10 hesapta. Çok kötü gerçi de. Her neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Beğenmeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.